Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Tower Battles'ta size taktik göstereceğim. Bence bu taktikle bir günde ya da iki günde zet falan alabiliyorsunuz. Yani güzel bir taktik. Ama tek gereken şeyler araba ve Cryogun'ı. Oyunumuz açılsın. Evet arkadaşlar, oyunumuz açıldı. Ee, gerekli olanlar bu ve bu. Bunlar gerekli arkadaşlar. Gerekli olanlar bunlar. Şimdi girelim. Taktiği göstereceğim hemen. Nereye ışınladı bizi ya? Pablo Picasso. Pablo Picasso. Hadi hadi ti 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 tip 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 tip. Arkadaşlar buradan en kısa olanı seçiyoruz. En kısa olanı seçiyoruz ya da o veto basarsa siz de veto basıp hemen en kısa haritayı seçiyorsunuz gelen. Ama bir tane haritayı seçmeyin, o da Dead End Valley. O haritayı seçmeyin, o haritada kaybedersiniz. Şimdi bir tane araba koyun. Cryogun'ları birazdan koyacağız. Ya da koyalım. Cryogun'ları da koyuyorsunuz şöyle. Cryogun'lar donduruyor bunları abi. Şimdi e, araba parası ara, araba parası gelmesi gelmesi lazım. E, üçüncü wave'de gelmesi lazım. E, arkadaşlar video uzun olmasın arkadaşlar. Tamam mı? Kardeşim uyuyor. Neyse. Arabayı yükseltiyorsunuz. Ondan sonra araba çıkıyor. Bazen geç yükseltiliyor ama neyse. Bakın adamın komandosu falan varsa kaybedersiniz. Bazen.
Yükselt. Bir dakika arkadaşlar. Geldim arkadaşlar. altıncı wave olmuş. Ne ara oldu ya? Araba yedinci wave'de yükseltme parası gelmesi lazım. Bazen gelmiyor. Sıkıntı değil. Bazen öyle olabiliyor. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi para geldi. Yükselttiniz. Şimdi Kayakanları yükseltiyorsunuz bir kere. Şimdi para gelmesini bekliyorsunuz. dokuzuncu wave'ın gelmesini bek bekliyorsunuz. Bu arada ab-, abone olmayı ve like işte biliyorsunuz. Abone olmazsanız da bari like atın ya. Bak bak adam. Adam. Adam da bize dokuzuncu wave'de boss gönderecek ha, belli. Evet, boss geliyor. Arkadaşlar e, bakın. Boss nerede? Bunları dondurun. Dondurun. Suya bana versene. Sen silahtan büyük mermi çıkıyor abi. Bu ne? Ha, bakın. Şu boss'u donduruyor ama biraz biraz dondurmasının süresi az. Şu araba şu boss'u iki, iki vuruşta öldürebiliyor. He, arkadaşlar bir de ben kırmızı takımım, adam benle eşit. Ee, adam benim taktiğimin bir tane kopyasını yapıyor. Şu anda. Şu anda o da bana boss gönderiyor. dokuzuncu wave'de boss gönder gönderiyorsunuz. Boss gönder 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 gönder. Tet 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 tet. Bakın gönderiyor. Biz de ona gönderiyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar geldim. Arkadaşlar geldim. Adam hep boss gönderiyor. Zaten göndermesi de lazım. Bu adamlara Cryogun'ları koyarak yavaşlatabiliyorsunuz. Ve ilk önce onun bossları kaleye giriyor. E boss çıkmayacak mı? E, araba çıkmayacak mı abi? Araba, araba, araba. Eyvah.
Dondur. Vurdum. Tamam. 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 Ölüyoruz. Ölüyoruz. Evet ölüyoruz. Bazen işe yarayam, yaramayabiliyor. Adamın bossları girmeye de yakın ama. Aha kazandık. Benim gönderdiğim bosslar ilk geldi. Tamam mı? Evet arkadaşlar kazandık. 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 Evet. İşe yarıyor. Yani işe yarıyor. İşe yarıyor da işe yarıyor. İşe yarıyor. Şu arabada dört yüz kredi falandı ya. Evet ara arkadaşlar araba dört yüz krediydi. Hemen biraz bir tane daha maç atalım. Bakalım bakalım. Sadece komando adam komando koyarsa adamlar işimiz biraz zor oluyor arkadaşlar. Bu taktiği yaparak para kasabilirsiniz. Bak oyun dondu. Heh. Farm çıkartma. Evet arkadaşlar. Bir günde Z alabilirsiniz. Ben Z almak yerine Phaser, Railgunner falan aldım. Şimdi de plaz, Plasma Trooper alacağım. Gö- görüşürüz sıradaki videoda. Gö- Bay bay. Bay bay arkadaşlar.